Bir ortaklık yapalım dedik, beni çarptılar hocam. Hocam bana niye böyle şeyler denk geliyor ya? Uygun bir araba buldum. Adamlarla konuştum. İnternetten buldum, aradım, konuştum. Kaporayı yatırdım. Adamlar daha buhar oldu, uçtu, bulamadım. Dolandırıldım hocam ya. Dolandırılma hikayeleri çok çeşitli. Dolandırıcılar da çok çeşitli. Fakat dolandırmaya yatkın olanların dolandırılma oranları çok daha yüksek. Biraz bulmaca bilmece gibi bir cümle oldu galiba dostlar. Dolandırmaya yatkın olanların dolandırılması. Yani ava giden avlanır durumundan bahsediyorum. Daha net ifade edecek olursam. Peki internetten bir araba buldum. 2023 model. Hocam çok uygundu. Çok ucuzdu. Dedim ki bunlar herhalde sıkışmış, nakite ihtiyaçları var. Hemen aradım. Pazarlığa tutuştuk. 3 aşağı 5 yukarı başkasına satmasınlar diye hemen kapora gönderdim. Ondan sonra bir daha adamlara ulaşamadım. Resmen 20 bin liramı çarptılar. Yine dua ediyorum. Yani daha fazla da alabilirlerdi. Peki bütün bu araba alım satım işinde en uyanığı sen misin kardeşim? En başta sen arabayı çok ucuz gördün ve ya nakite sıkışmışlar dedin veya farkında değiller dedin. Gördün ve balıklama atladın. Çünkü onları kandırmak istiyordun. Onların malını ederinden daha azına satın almak istiyordun. Aç gözlüydün. Kısa sürede hak etmediğin miktarda bir parayı kazanma hırsı vardı. Ve ava gidiyordun, avlandın. Açgözlülük, kestirmeden kısa yoldan çok para kazanmak, kısa sürede çok zengin olmak, bu hevese, bu arzuya, bu kelimeler ifade etmeye yetmiyor. Kısa sürede çok para kazanıp çok zengin olma şehvetine sahip olan insanlar dolandırılmaya en müsait olanlar. Dolandırılanlar arasında en yüksek hacmi bunlar oluşturuyor sevgili dostlar. Bir alışverişte, bir kazanç, kar işinde zararını hesap edebilen, risk alabilen ve bir şeyi ederi üzerinden riskleriyle hesap eden hiç kimse kolay kolay parasını kimseye kaptırmaz. Ama hazır yakalamışım, bu fırsatı bir değerlendireyim gibisinden eller gözleri böyle kayıyorsa adamın ayağını kaydırırlar. Açgözlülük, köşe dönmecilik, emek vermeden çok kazanmak, bu özelliklere sahip olan herkes başkalarını dolandırmaya müsaittir denilebilir. Ve dolandırılanların büyük kısmı da bu gruptandır. Öyleyse oturup kendimizi dengeye getirmemiz gerekiyor. Adalet terazisine önce kendimiz oturmalıyız ki ava giderken avlanmayalım. Hayırlı ticaretler, bol kazançlar diliyorum.